Herkese selam dostlar. Bugün CV 90 105 oynuyoruz. Yanımızda CT-CV 105'imiz var. Etkinlik aracıydı. Daha sonra İsveç'in ilk seviye helikopteri var. Fazla bir işlevi yok. 2 kilometre menzili olan ATG'ler atıyor. Bunu fazla kullanmayacağız. Zaten içinde stok. 500 delen mühimmatlar var. <laughs> Bununla fazla bir şey yapamayız. Şimdi buna geçelim. Böyle bir modifikasyonlar diyelim. 105'lik topumuz var. DM33 kullanıyoruz. Şöyle düzeltelim hatta. 408 deliş gücümüze sahibiz. Zırhımız yok. Onun yerine hızlıyız ve 5 saniyede bir atış yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zırh diğerleri bunlar. X-ray'den baktığımız zaman motor falan önde. Bir nevi bu da koruma sağlıyor diyebilirim. Sonrasında bu kısma 10 tane mühimmat alıyoruz. 5 saniyede bir bunları tık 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 güzel bir şekilde atış yapıyoruz. Aynı şekilde CT-CV'ye baktığımız zaman aynı topa sahip. Aynı mühimmatlar. Sadece bu birazcık daha büyük. CV'nin tekerleklisi diyebiliriz. Bir de şunda böyle bir mühimmat var. Onu da göstereyim. Falarik 105 diye. Bildiğiniz namludan ATGM atıyor. Aynı şekil bu araçta da bu mühimmatımız var. Bu da 550 deliş gücüne sahip. Kısacası özellikleri bunlar. Maksimum hızı 70, CT-CV'nin 100, 10.0 seviyesinde gayet keyifli bir maç olacak. Şimdiden keyifli seyirler. Şimdi gençler böyle bir harita verdi. Tek cap. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Biz buradan çıkalım. Hızımızı kullanalım. Şuradan yanlamaya bakalım. Yani buradan geldiğinde şu taraftan bir kesmeye çalışalım. Aynı şekilde rakip de onu yapabilir. O yüzden birazcık dikkatli olmakta fayda var. Hele bu taraf daha tehlikeli.
Araçlarınıza.
Şöyle termalimizi açalım. Abrams. Geç sen. Biz böyle de ilerleyelim.
Direkt böyle A'ya girenler olmaya çalışacak. Şöyle bir topumuzu atalım biz.
Koordinatlar. Golf 3 yok et. Golf 4. Tamam. Ateş serbest.
Mühimmat yanlış yer demiş. Onu düzeltiyorum. Maç başında bakmamız gerekiyordu.
B noktasına saldırın.
Wolfpack vuruldu.
Düşman ekibi bir bölgeyi işgal etti.
Bir tane kill aldık böyle bir. Başladık. Helikopter orada. Burada bir tane daha varmış yalnız. Şu an ilerleyeceğim ama bir yandan da tırsıyorum. Biz şöyle bir ilerleyelim. Bir ses aldım. Buradan da biri geliyor.
Haritaya dikkat.
O da öldü. Gene buradan ses aldım dedim. T-64B vurdu. Hemen şu mühimmatı düzeltelim. Şunu kıs böyle. Niye böyle bir şey yapmışız ki biz buna? Arttır. 14 tane şundan koyalım hemen hızlıca. Şunu değiştir. Valerik bunu da 3 tane bulunsun. Böyle bir çıkalım. Bak şimdi doğrusu oldu. Hatta bir tane şununla alalım. Yükleyelim eğiticimi.
Yavaş olacak biraz ama
Sürücüyü geri çek.
yapacak bir şey yok.
İşaretlenen bölgeye dikkat.
Çok yanlış yere sıktım. Şuna geçelim. Bir anda bizim takım yok oldu bu kısımda. Şöyle gaz kesmeden ilerleyelim bir. Oo. Base gitti. Tekerleğimiz de patladı. Şöyle gel. Termalimiz yok daha maalesef. Drone'umuz var tabii ki. Birazcık stok problemi yaşıyoruz. Neyse, başka maça. Gençler, böyle bir harita geldi. Direkt şu eski C tarafına gideceğim. Şuralardan gidip rakibi yanlayabiliriz. Direkt şehir içine girmekten iyidir. Veya şuradan da açılabiliriz ama burada fazla açıklık olacağı için tavsiye etmiyorum fazla. O yüzden bu tarafa bir hızlıca rushlayalım.
Nişancı hazır.
Hiç gaz kesmeden basalım. Bir tane de KPZ 70 geliyor bizde. Şöyle bir drone da sallayalım. Bakarız sonra duruma.
Daha hızlı.
Müttefik kuvvetler bir bölgeyi işgal etti.
Evet, KPZ 70 gitti. Şöyle iyi gibi.
Tank 9 yönünde.
Onu aldı.
Menzil 550.
Şimdi bakalım burada başka bir şey var mı? Garip. Sadece bir kişi vardı burada.
Haritaya dikkat. İleri. Anlaşıldı. İlerleniyor.
Bir ilerleyelim biz. Burada yoksa sabaha kadar bekleyeceğiz gibi duruyor.
Piyade muharebe aracı 11 yönünde. Menzil 0.
Kime sıksak ölüyor.
İsabet.
Bu adam bizden daha önce davrandı. Şöyle bir gidelim. Bizim takım erimiş, yok olmuş zaten. Klasik, standart, War Thunder'da olan şeyler.
Topçu saldırısı. Koordinatlar. Delta 4. Yok et.
Delta 4. Tamam. Ateş serbest.
Hadi iki kişi flanka gittik. Diğer takım ne yaptı anlamadım. Çıkmaz sokak.
A'da 3 tane tank var şu an. Adamlar gaz kesmeden base'e gelmişler. Tiger çıkan var. Yani bu takım daha fazla bir şey bekleyemez.
Biri beni korusun.
Bu buradan döner mi? Dönmez. Base gitti. Aslında çıkmasak bile olur ama. Yine çıkıyoruz işte. Uçak savar çıkan bir takımda. Tank çıkıyoruz. Başımız helikopter. Yok, takım yok. Bu maçı çevirmem imkansız.
Topçu saldırısı. Koordinatlar. Delta. 3.
Helikopter beni arıyor. Topçuyla düşürebilir miyim bilmiyorum.
Ateş serbest.
İleri. Anlaşıldı. İlerleniyor.
Şimdi ben buradan çıktığım gibi bu heli beni indirecek.
B'ye de gidelim madem. Havada bir uçağımız, yerde bir tankımız var. Bir de ben varım. Ben de fazla yaşamayacağım gibi.
Hemen bir şeyler yapmazsak düşman kazanacak.
Gözcü gönder.
İşaretlenen bölgeye dikkat. Haritaya dikkat.
Valla tek başımıza savaşıyoruz. Birazdan bombayla bitebilir bu son.
İşaretlenen kare bölgeye dikkat.
Topçu saldırısı. Koordinatlar. Delta 4. Yok et.
Delta 4. Tamam. Ateş serbest. Topçu saldırısı geliyor.
Daha ben ne yapayım? Gençler, böyle bir oynanış oldu. Birazcık kısa olmuş olabilir. Aslında zevkli araç ama şöyle bir şey yapmanız lazım bunda. Yani bir takım arkadaşlarıyla girin, şeyle girin. Çünkü birkaç sefer bana böyle takımlar denk geldi. Hani tek başınıza bir şey yapamıyorsunuz. Şimdi mesela bununla bir çıkayım. Gene büyük ihtimalle öleceğim çünkü bu da stok araç. Daha DM23 falan var. Bak adam başımızda helikopterle geziyor.
Ateşler. Mermisi doldur.
Ya uçak savarlık yapmaya çalışıyoruz.
Aslında zevkli. Zevkli bir oyun. Araç. Ama takım arkadaşlarınızla oynayın. O da garip öldü. Az önceki adam. Onlarda da fazla kişi kalmamış ama bizim bu takımdan iş gelmez. Adam 10 tane tank vurmuş mesela az önceki beni vuran. 2 kere ölmüş. Biz flank yaptık, başarısız oldu. Neyse gençler. Kısa bir oynanış oldu. Umarım zevk almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere.